Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Zingit. Top nerede? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Zingit. Yeni YouTube kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün acımasız şutlar çekeceğiz. Hazır mısınız?
Evde maç yapıyoruz.
Ve arkadaşımın kardeşiyle maç.
Like like.
Eğer bu video 100.000 like gelirse YBJ'ye baskın atacağız. Değil mi?
Evet.
3, 2, 1, başla. Bir de bir.
Tuttum be, tuttum be. Oğlum görmüyorlar beni, görmüyorlar. Şuraya al ki görsünler.
Bana da görmüyorlar.
Görmesinler seni.
Lan video çeken benim, YouTube kanalı ben açacağım.
Bakın arkadaşlar. Oğlum beni neden görmüyor? Öyle bir daha tut.
Böyle böyle tamam. Ver.
Al.
Böyle bir yamuk oldu. Of ya, nasıl yapacağız?
Oğlum hadi ya. Sen YouTube'una başladın mı?
Heh, böyle yapacağız, tamam. Bulduk. At. Herkese arkadaşlar, şimdi Emre diyor ki Emre diğer şut atamıyor değil mi?
Evet.
Hep maçlarda çalamıyor değil mi?
Bu arada like atın ha. Like, abone. Zili de basın oğlum.
<laughs> Be, rakı içmiş.
Adımı asla etmeyin oğlum Emine.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, Grokeres gibi vuruyor.
Oğlum golü görmüyorlar ki. Gol attığını bilmiyorlar.
Arkadaşlar bakın.
Şuraya gol ki golü görsünler oğlum.
Sesin gidiyor Anıl. Tam böyle mi?
Hadi böyle. Başlıyoruz.
Başla.
Abi gol olduğunu görmüyorlar ki oğlum ya.
Nasıl yapacağız?
Arkadaşlar bu bilmiyor taktik taktik. Vallahi beyinsiz doğmuş bu.
Bakın top burada. Oğlum ben çıkmıyorum.
Bir. Ne yapayım, çıkmazsan çıkma kardeşim.
Oğlum benim YouTube videom.
Arkadaşlar bunun tipine bakın, tipine sıçayım yani.
<laughs>
Herkes Emre'ye gelsin ki Emre buk, Emre buk. Yorumlara yazın Emre buk.
Elisa çık. Allah belanı.
Oo, kaleci gördünüz. Kaleci. Kaleci oğlu. Bir oğlu.
Geliyor. Sikeceğim onu. Yarın da şey videosu geliyor. Şey videosu.
Bu videosu.
<laughs> Geç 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 Dedaş.
Gol değil direkt.
Ben alacağım.
Oğlum like like like.
Bakın yağmurlu havada video çekiyoruz. Değil mi?
Bassana telefonu oğlum, yağmur yağmur la yağmur la.
Hadi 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 hadi.
Gol ya.
Hadi beyler, Süper Lig golleri hadi.
Kim 3'te 3'te şut vuracağız. Şimdi 3'te 3 yapan kazanır. Tamam al.
Hayır, ben Süper Lig şutlarını vuracağım.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu birinci Barış Alper.
Of ya, adam nasıl attı ya arkadaşlar. Lan like like like.
Ben daha normal videodayız. Biraz sonra atacağız. Bu son video atacağız. Tamam, bitti. Arkadaşlar kapatıyorum. Görüşürüz.